Allahu Teala Tur suresinde, Tur suresinin 21. Ayetinde demin biraz başladığımız sohbete benzer. Onun böyle devamı tarzında bir sohbetimiz olsun. Yaklaşık mealen şöyle buyuruyor. O iman edenlerin, yani iman edenlerin zürriyetleri, yani evlatları onların yolunda giderlerse, iman konusunda onlara mütabaat ederlerse, baba ve dedelerinin yolunda giderlerse, biz onların zürriyetlerini onlara kavuştururuz diyor Allah Teala. Yani bir insanın anne ve babasının salih ve temiz insanlar olmasının bir insana faydası var mı? Bu Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti büyük bir müjde veriyor. Diyor ki eğer temiz insanların, iman edenlerin evlatları anne ve babalarının yani iman konusunda onlara mütabaat eder, onlar gibi iman ederlerse biz onların zürriyetlerini onlara kavuştururuz diyor Allah-u Teala, ilhak ederiz. Bir diğer manası da Taberi gibi alimler, müfessirler bir diğer tefsirde de şöyle mana etmişlerdir. Yani biz o anne ve babalarının makamlarını evlatlarına veririz. Onların makamlarını evlatlarına nasip ederiz. Onların da amellerinden bir şey eksiltmeyiz diyor ayet-i kerime. Yani o makamları evlatlarına verirken onlardan da bir şey eksiltmeyiz diyor ayet-i kerime. Bu demin konuştuğumuz şey büyük insanların, salih insanların evlatları, çocukları, onların evladı olmak. Yani şöyle diyelim ya, mürşidler ve evlatları diyelim. Bu bir imtihandır. Dünya imtihan dünyası. İnsan bazen evladıyla imtihan olur. İnsan bazen anne ve babasıyla imtihan olur. Bu büyük zatların evladı olmak, mürşidlerin evladı olmak aslında onlara çok daha fazladan bir yük getirmektedir. Temsil ettikleri şeyden dolayı. Bu konuda maalesef bir istismar kapısı, maalesef bir aldatma, bir kandırma kapısı maalesef açılmış. Bilhassa son 40-50 yıldır bu ayrı bir mecraya gitmiştir. Halbuki mesela bizim bağlı olduğumuz silsilede İmam-ı Rabbani Hazretleri hariç, Kaddesallahu aleyhi aziz, hiçbir mürşit kendi oğluna silsilede halifelik ve şeyhlik vermemiştir. Anladınız değil mi? Silsilemizde babadan oğula geçen bir şeyhlik yoktur. Daha doğrusu şeyhlik, gerçek anlamdaki mürşitlik genetik bir geçiş olarak kabul edilmemiştir. Kim amel ederse, kim gayret gösterirse, kim cehd ederse Allahu Teala ona o hizmeti, o payeyi, o makamı Cenab-ı Allah ona nasip eder. Seyda-i Tahi gibi bir zat Kaddesallahu aziz, oğlu da Hazret Şeyh Muhammed Diyaüddin Kuddise Sirruhu.
Mesela oğlu Hazret o yaşta bile, yani Seyda'nın hayatta olduğu dönemde bile çok büyük bir insan olmasına rağmen Seyda-i Tahi ona halifelik, mürşitlik vermemiştir. Ve vefatına yakın, vefat döşeğindeyken oğluna dönüyor, oğlum Diyaddin diyor. Mala Fethullah diyor, yani Şeyh Fethullah Berkanisi için Mala Fethullah sana, senin için benden daha hayırlıdır diyor. Yani git onun yanında tasavvufi eğitimini gör diyor. Yani şeyhler, gerçek mürşitler genelde kendi evlatlarını silsileye o şekilde dahil etmek istememişlerdir. İstisnai iki durum var. İki durum var. Yani bizim bağlı olduğumuz kolda, ki bizim silsilemizde yok da, yani bizim bağlı olduğumuz zincirde yok ama o zatlar yapmışlar. Birincisi İmam Rabbani Hazretleri'dir. Oğlu Şeyh Masum'a halifelik vermiştir. Rahmetullahi aleyh. İkincisi de yine ona çok benzetilen ve onun makamında olduğu söylenen Seyda Şeyh Ahmed-i Hazna Kaddesallahu aziz. Şeyh Ahmed-i Hazna da oğlu Şeyh Masum'a halifelik vermiştir. Bir de tabii birçok halifeler var. Mesela biz Seyda Şeyh Maşuk'a bağlıyız Kaddesallahu. Yani silsilemiz oradan devam etmiştir. Ama onun dışında bu silsilede böyle bir şey yoktur. Gerçek insaf ehli, babaları ne olursa olsun, babaları kim olursa olsun bir şeyi hak edip etmediklerine dikkat etmişlerdir. Şimdi bir sürü şey yapıyoruz. Hiç ne kendimizi ne başkasını kandırmaya gerek yok. Yarın ahirette bugün ne ile meşgul olursak olalım, şunu hiçbir zaman unutmayın. Ahirette bizim işimize yarayacak olan şey sadece Allah'ı gözeterek yaptığımız şeylerdir. Diğerlerinin hepsini kendimiz için yapıyoruz. Yiyoruz, içiyoruz, kazanıyoruz, harcıyoruz, yatıyoruz, geziyoruz, tozuyoruz vesaire filan. Bunlar hep kendi dünyamız için yaptığımız şeyler. Ama yarın ahirette bizim işimize yarayacak olan şey sadece Allah için yaptığımız şeylerdir. Bir insan ne yaparsa yapsın, Allahu Teala'nın rızasını gözetmezse ahirette o onun ameline bir şey katmayacaktır o yaptığı şey. Bunu daima ben birkaç tane örnek vereceğim size. Mesela söyledim. Bir şeyh efendi insaf ehli olalım. Demek temiz bir insanmış. Çocuğuna bir şey bırakmamış. Vefat etmiş. Vefat ettikten hemen sonra bir örnek söyleyeyim. Tanıdığım bildiğim bir şeyh efendi vardı. Vefat ettikten birkaç gün sonra dediler ki Şeyh Efendi vefat etmeden önce bir vasiyet yazmış. Vasiyetnamede yerini oğluna bırakmış. Ve bütün müritlerine de emrediyor ki hepsi benim oğluma bağlansınlar diye.
Halbuki böyle bir şey yok. Anladınız değil mi ne demek istedim? Bir başka dergahta bir başka şeyh efendi vefat ediyor. Vefat ettikten sonra 3 tane vasiyetname çıkıyor. Bir vasiyetnamede diyor yerimi kardeşime bıraktım. Bir vasiyetnamede diyor yerimi oğluma bıraktım. Şöyle böyle filan. Yani bunlar bizim alışkın olduğumuz ve bildiğimiz işler değil. Bunlar Selef-i Salihinin yolunun işi değildir. Gerçek bir mürşid vasiyetnameyle veya rüyayla veya mana yolla kimseye halifelik vermez. Hilafet zahiri bir görevdir. Zahiri bir mertebedir. Şeyh gelir, çağırır, şahitlerin huzurunda der ki falancaya ben izin verdim. O irşad ile yetkilidir. O artık tasavvufi konuda insanlara yol gösterme selahiyetine, yetkisine ve yeteneğine sahiptir. Şimdi böyle hak etmediği halde bu yalan, bu hoş bir şey değil, bu doğru bir şey değil. Çevremizde bunun benzerleri çoktur. Bir şeyh efendi vefat eder, gider, hizmet eder, hayırlı işler yapar rahmetullahi aleyh. Arkasından ya çocukları ya damatları ya şu ya bu filan vesaire. Bir şekilde o cemaate, o imkanlara, o şöhrete sahip çıkarlar. Halbuki gerçek anlamda büyüklerin mirasçıları onların yolundan gidenlerdir. Onların imkanlarına sahip olanlar değildir. Onların yolundan gidip onların amelini yapanlardır. Bir de bunun tersi olan iki tane örnek vereceğim size. Bir şeyh efendi vardı, Erzincan civarında bir şeyh efendi. Müritleri vardı, cemaati vardı rahmetullahi aleyh. Vefat etti. Vefat ettikten sonra bunun oğlu şeyh değil, halife değil. Ama insaf ehli birisi. Ama demek ki Allah'tan korkan birisi kalkıyor Norşin'e geliyor. Şeyh Nureddin Efendi'nin yanına geliyor. Diyor ki benim babam vefat etti diyor. Yurt dışında, Türkiye'nin birçok yerinde filan babamın bağlıları var. Bir cemaat var. Yani halka kalkıp da ben babamın halifesiyim, şeyhim diye de kimseyi kandırmak istemiyorum. Yani Allah-u Teala bunun hesabını benden sorar. Bana ne tavsiye ediyorsunuz? Diyor. Şeyh Nureddin Efendi onu bir şeyh efendinin, bir halife olan bizzatın yanına gönderiyor. Diyor git oraya bağlan, orada tasavvufi amelini yap, eğitimini yap. Senin mürşidin, üstadın ne zaman sana halifelik, sana izin verirse gider onu yaparsın. O gitti biliyorum bir şeyh efendiye bağlandı. Onun yanında amel ediyordu. Ne oldu bilmiyorum. Bir en son örnek de size söyleyeyim. En son vereceğim örnek de hepinizin tanıdığı birisi. Seydamızın da çok sevdiği, hepimizin çok sevip saydığımız Seyyid Hasan Arvasi Efendi. Seyyid Hasan, Allahu Teala onun da makamını âli etsin. Babası Şeyh Hafid Arvasi, Kaddesallahu aleyhi aziz, Türkiye'nin birçok yerinde müritleri, mensupları, cemaati olan bir zattır. Arvasilerden, Seyyid, Ehli Beyt'ten çok mensupları var. Çok sevenleri, muhipleri olan bir zat. Ve en büyük oğlu da şey, nedir ismi?
Seyyid Hasan yani en büyük derken okumuş, tahsilini yapmış filan bitirmiş birisi. Bu zat vefat ediyor. Vefat ediyor, bir cemaat arkasında çok onu seven, ona bağlı, ona saygılı bir cemaat. Seyyid Hasan Efendi kalksa dese ki ben şeyhim. Zaten ailesi şeyh, dedeleri şeyh, o soy, o sülale, ehli beyt. Yani <laughs> şeylere bile, bu tür şeylere bile belki ihtiyacı olmaması gereken bir aile. Buna rağmen o aynı babası gibi de çok da seviliyor müritleri tarafından, babası müritleri tarafından. Bu Seyyid Hasan kalkıyor, geliyor Tillo'ya. Seyda'nın yanına geliyor Kaddasına. Diyor Seyda babam vefat etti. Cemaatte böyle bir sürü sevenleri var babamın filan. Allah rızası için diyor beni kabul etmenizi istiyorum diyor. Ve diyorlar ki bütün bir gece sabaha kadar diyorlar. Sabaha kadar Seyda'yı uyutmadı diyorlar. Seyda Arvasilerden olduğu için, Ehl-i Beyt'ten olduğu için. Yani belki git kendi akrabalarından birine intisap et, o şekilde bunu devam ettir filan yok. Sabah namazına kadar Seyda'yı tutmuş. Bırakmamış. Ve zorla Seyda onu kabul edinceye kadar da ısrarcı olmuş. Şeyh değil, şu anda halife değil, hiçbir şey değil. Ama Seyda Molla Burhan'ın nazarında, hepimizin de nazarında değil mi? Çok sevdiğimiz, saydığımız ve değer verdiğimiz bir insan. Şimdi bu kalkıp deseydi ki ben şeyhim, benim babam, benim dedem bana şeyhlik verdi. İnanın Seyyid Hasan diğerleri gibi de değil. O diğer verdiğim örnekler gibi de bir iki örnek gibi de değil. Kimse bunu inkar da etmezdi. Kimse Seyyid Hasan'a sen niye böyle yapıyorsun da demezdi yani. Herkes kabul ederdi. Biz de sayardık, severdik, başımızın üstünde tac ederdik. Ama o böyle bir yolu seçmedi. Gitti, gerçek bir mürşid olarak Seyyid Molla Burhan Hazretlerini gördü, elhamdülillah. Onun önünde diz çöktü ve halen aynı sizler, bizler gibi Seyyid'in yanında amel ediyor ama hepimiz onu çok seviyoruz değil mi? Onu sevmemizin en büyük sebeplerinden birisi bir babası, dedeleri, nesli, soyu, bir de onun böyle temiz ve saf, böyle halisane olan hareketidir. Hiçbir yerde ben şeyhim demiyor. Şeyh değil, şeyh olduğunda iddia etmiyor, dava etmiyor, öyle bir şey yok. Ama o şeylere Seyda tövbe vermesini, hatme yapmasını, sohbet etmesini filan. Medresesi var zaten Erciş'te. Birçok yerde çok güzel hizmetler Allahu Teala inanın daha fazlasıyla ona nasip etti. Ve inanın inşallah belki babasından da rahmetullahi aleyh daha fazla hizmet edecek. Ben böyle onun şeyleri, onun muhipleri, bağlıları geliyorlar hacca, umrede hepimiz görüyoruz onları. Ne kadar bağlılar, ne kadar seviyorlar Seyyid Hasan Efendi. Yani insan insaf ehli olsa, insan önce Allahu Teala'ya karşı dürüst olacak. Mühim olan o. Yani beni kandırabilirsin. Ali Veli'yi kandırabilirsin ama Allahu Teala'yı kandıramazsın.
Bu anlamda büyüklerin evladı olmak hem büyük bir imtihandır hem de büyük bir nimettir. Bizim dinimiz böyle. Ne derseniz deyin. Anne babanın evlatlarına faydası olur, evlatların da anne babalarına faydası olur. Allahu Teala bırakın anne baba ve evladı, birbirlerini tanıyan müminlerin bile ahiret günü birbirlerine yardımcı olacaklarını söylüyor. Bir hadis-i şerifte biliyorsunuz kıyametin, hesabın, mahşerin, mizanın anlatıldığı bir hadis-i şerifte herkes cennet ehli, cehennem ehli belli olup cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme gittikten sonra Cenab-ı Allah cennet ehline dönecek. Azim-i şan olan Allah, Zülcelal olan Allahu Teala, bütün bu kainatı yoktan var eden, hakiki kudretin sahibi olan Allah ama Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu cennet ehline diyecek ki gidin tanıdıklarınızı, tanıdığınız müminleri cehennemden çıkarın getirin diyecek. Yani günahlarından dolayı cehenneme girmiş olanlar için gidin herkes gitsin tanıdığını cennetten çıkarıp getirsin diyecek. Elhamdülillah Allahu Teala'nın rahmetidir bu. Rabbimizin rahmetidir. Allahu Teala'nın rahmetinin büyüklüğüdür ki belki gelecek, Muhammed gelecek, belki Kemal gelecek, diyecek ki Fatih abi ver elini ben seni buradan çıkarayım. İnşallah öyle olacak da yani. Mühim olan ahirettir. Mühim olan insanın ahirete Allah'ın sevdiği ve razı olduğu birisi olarak girmesidir. Halbuki hepimiz her an korku içindeyiz değil mi? Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Bir de düşünün böyle insanları ben şeyhim, ben mürşidim hakkı olmadığı halde, hak etmediği halde, layık olmadığı halde irşat postuna oturan insanları düşünün. Hak etmediği halde şeyhlik taslayan insanları düşünün. Hak etmediği halde insanları kendi peşinden sürükleyen mürşit taslaklarını, sahte şeyhleri düşününüz ki Şah-ı Nakşibend Hazretleri Kuddise Sirruhu bu yolun bir özelliğini anlatıyor. Bu yola giren kişi, bu yolda olan kişi kendisinde olmayan bir hali anlatırsa, kendinde o hal varmış gibi kıyamete kadar o hal ona haram olur diyor. Allahu Teala o hali ona nasip etmez diyor. Şah-ı Nakşibend Hazretleri Kuddise Sirruhu. Mirasçılar, bir tarafta da miras yediler. Mirasçılar o mirası hak edenlerdir. Hakikaten öyledir yani. Biz hep öyle değil mi? Hepimiz temiz insanlara kavuşmak, onları birer büyük olarak kabul etmek istemez miyiz yani? Değil mi? Ben geçen sene veya evvelki sene zannedersem Mekke'den biraz erken ayrılmam gerekiyordu birkaç gün. Seyyida'nın elini öperken <laughs> dedim ki Seyda bana dua edin. Kabe'nin avlusuna böyle, Kabe'nin önünde. Her gönülde bir aslan yatar. Dedim ki bana dua edin babam gibi olayım dedim. Babam gibi olayım derken de ben Allahu Teala acaba Ömrümün sonunu Cennet-i Baki'de getirir mi, Medine'de getirir mi? Öyle bir ümit yani, bir şey. Fakirin ekmeği midir, nedir derler. Ben öyle dedim. Dedi ilim yönünden babana ulaşamazsın dedi. Ama diğer yerlerden inşallah Allah-u Teala seni ona kavuşturacak dedi. Dua edeceğim sana dedi. Yani bu büyük bir müjde. Ben Seyda'nın yanına gittiğim zaman da Kaddesallahu aziz, size daha önce söyledim. Hep gayem oydu ki babamı ben Cennet-i Baki'ye, mezara, o kabre, o çukurluğa indirirken hep dua ettim ki Ya Rabbi beni babama kavuştur diye yani. Eninde sonunda kavuştur diye dua ettim yani. Ben Tillo'ya gittiğim gün hiç kimse Tillo'da olduğumu bilmiyordu. Seyyidina Molla Burhan Hazretleri'ne ilk intisap etmeye gittiğim gün hiç kimse, herkes beni İstanbul'da biliyordu. Bütün aile beni İstanbul'da biliyordu. Gece Seyda lütfetti, merhamet etti, bizi kabul etti, şefkatiyle davrandı yani öyle diyelim. Ben intisap ettim o gece. Sabahleyin annem beni aradı telefonla. Dedi ben bu gece bir rüya gördüm. Hatta dedi İstanbul'dasın, bu saatte uyuyorsundur belki filan sabahın altısında. Dedim anne hayırdır? İşte dedi bir yerdeydik. Baban önümüzde yürüyordu. Bir türlü koşmamıza rağmen babana yetişemiyorduk. En son ben seslendim babana. Baban durdu. Gittim. Vardık hepimiz, kardeşlerim falan da vardı. Hep beraberdik. Ben yanına varınca dedim ki efendi dedim sen çok hızlı yürüyorsun. Biz seni kaybedersek seni bulamayız dedim diyor. Diyor baban döndü bana dedi ki ben Molla Burhan'a söylemişim o sizi benim yanıma getirecek. Anlatabildim mi? Yani döndüm dedim anne elhamdülillah ben Tillo'dayım şu anda. Elhamdülillah Seyda dün gece bizi kabul etti. Kabul buyurdu yani. Allah-u Teala'ya hamdolsun. Bu şimdi insanın annesi babası. Bir de Gavs-i Hizam Seyyid Sıbgatullah Arvasi Hazretleri Kaddesallahu sırrahul aziz diyor ki nesep iki türlüdür diyor. Soy iki türlüdür. Bir insanın zahiri soyu, zahiri annesi ve babası, bir de manevi soyu, manevi babası ve dedeleri. Bir insanın bağlı olduğu üstad ve bağlı olduğu silsile de onun manevi soyu ve nesebidir diyor. Bu yüzden bu yola girmiş olan insanlar büyüklerinin emirlerine riayet ederlerse, salihçe davranırlarsa, halisane davranırlarsa, Allah'ı gözetirlerse, her işte Allah'ı ama bir şey katmadan sadece sırf Allah'ı gözetirlerse Allah onları sevdikleri ve bağlı oldukları üstadlarına kavuşturacaktır inşallah. Ahirette onlarla beraber olacaktır. Çünkü sevgi biliyorsunuz ve bağlılık insanları birbirine kavuşturan en büyük şeydir. Nesebun beynena min şer'il heva akrabun min nesebin min ebeveynin diyor büyük bir şair. Bizim aramızda diyor sevgiden, ve aşktan olan bir bağ vardır ki nesebun beynena min şer'il heva, bize sevgi yolundan bir bağ vardır ki bizim aramızda akrabunu min nesebin min ebeveynin. Ebeveynin yani anne babanın evladına olan bağından çok daha yakın bir bağdır. Seyda-i Tahi Kaddesallahu aleyhi aziz çoğu zaman sohbet ederken öyle diyormuş. Benim evlatlarımla müritlerim arasında hiçbir fark yoktur benim yanımda diyormuş. Elhamdülillah ben şahidim ki <clears throat> Seydamız da aynı o gözle bakıyor. O nazarla bakıyor. Evlatlarına dua ettiği yerlerde sizlere de dua ediyor. Mekke'de, Medine'de, her yerde ama en çok ahiretiniz için dua ediyor. En çok Allah'ın sevdiği insanlar olmanız için dua ediyor. Yani bundan daha güzel bir nimet, duası böyle makbul bir zatın, abid, zahid, arif olan bir zatın, arifi billah olan bir zatın. Ki Seyyid Molla Burhan için herkes öyle diyor. Tanıyan herkes üstadımız için arifi billah diyor. Bu zat Allahu Teala'yı bilme yolunda çok ileri gitmiş olan bir zattır diyorlar. Öyle ki ibadette kendi vücudunu, kendi bedenini mahvetmiş. Hiçbir şey düşünmüyor. İbadet söz konusu olduğu zaman ne yorulmak, ne bıkmak, ne uyku, ne hastalık, ne <laughs> ağrı, ne hiç bir şey hissetmiyor. O kadar ibadette kendini kaybediyor ve unutuyor. Mekke'de, Medine'de bir gün onun yanında olanlar hep kardeş hepsi şahitsiniz çoğunuz. Bir gün bile onunla beraber olan onun nasıl Kur'an'da, zikirde, tefekkürde, namazda nasıl kendini kaybedip gittiğini görüyor. Bitiyor, cami bitiyor, namaz bitiyor, mescit dağılıyor. Herkes gidiyor istirahate. Seyda geliyor mescidin öbür kenarına oturuyor. Hala bir saat Kur'an okuyacaklar. Biz de bekliyoruz hep beraber çıkacağız diye. Bir saat, 1,5 saat belki. Yani herkes evine gidiyor artık. Bitmiş. Dağılıyor. Namaz bitmiş, ibadet etmiş. Hala onlar birkaç sayfa daha, birkaç sayfa daha, birkaç sayfa daha Kur'an okuyabilir miyiz diye. Yani hiç ibadet söz konusu oldu mu ne dinlenmek, ne uyku, ne şu, ne bu, hiçbir şey akıllarına gelmiyor. Böyle bir zatın iki elini açtığı zaman duasında olmak, o dua ederken onun dudaklarında, kalbinde senin bulunman değil mi?
Evet.
Ne kadar büyük bir nimettir. Bu yüzden biz <clears throat> hem anne babalarımıza Allahü Teala makamlarını âli etsin, dua edeceğiz. Rabbim bizi onlara da inşallah kavuştursun. Rabbim aynı zamanda manen bağlı olduğumuz manevi baba ve dedelerimize de Cenab-ı Allah manevi rabıtamıza, manevi neslimize de Cenab-ı Allah bizleri kavuştursun inşallah.
Allahu Teala bizi layık etsin. Allahu Teala evlatlarınızı da salih etsin hepinizin inşallah. Hep böyle dua ederim. Çünkü bu karşılıklı bir faydadır. Ahiret faydasıdır. Bu dünyalık fayda değil yani. Bu ahiretle ilgili bir şeydir. Rabbim hiçbirimizi mahcup etmesin inşallah. Cumanız mübarek olsun.
Amin. Allah razı olsun.
Allahu Teala hastalarımıza şifa versin.
Amin.
Cenab-ı Allah ölmüşlerimize rahmet eylesin. Allahu Teala son nefesimizde kelime-i tevhidsiz bırakmasın bizi. Allahu Teala bize lütfetsin. Cenab-ı Allah bize onu nasip etsin. Büyük bir zat öyle diyor. Ben diyor dünyada hiçbir şeye imrenmem. Yani hiçbir şeyi kıskanmam diyor. Mezarında mümin olarak yatan müstesna diyor. Dünyada imrenilecek, hatta belki haset edilecek, kıskanılacak, en çok arzulanacak şey mezarında mümin olarak yatabilmektir. Allahu Teala bizi salihlerden eylesin. Cenab-ı Allah temiz insanların halini bize nasip etsin. O aklı Allahu Teala bize nasip etsin. Bir gün Hasan-ı Basri Hazretleri'nin yanında birisi bir hadis okuyor. O hadiste Hazreti Peygamber diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki cennetten en son çıkacak olan kadın Hena isminde bir kadındır. Böyle bir hadis var. Cehennemden. Özür dilerim. Cehennemden en son çıkacak kişi Hena isminde bir kadındır diyor. Yani, diyor Hasan-ı Basri dedi, ah ah dedi, keşke ben o Hena'nın yerinde ben olsaydım. Ki Hasan-ı Basri Hazreti Ömer'in evinde annemizin Hazreti Ömer'in zevcelerinin sütünü emerek büyümüş olan bir insan. Hazreti Ömer'in evinde büyümüş. Tabiinin en büyüklerinden biri kabul edilir Hasan-ı Basri. Bu zat diyor ki keşke ben Hena olsaydım. Şaşırıyorlar. Ya Hasan bu ne biçim söz? Diyor o cehennemden çıkacağının müjdesini almış. Ben böyle bir müjde almadım ki diyor.
Evet.
Allah-u Teala bu aklı nasip etsin bize.
Amin.
Nefsimizi görmemeyi, Allah'a teslim olmayı nasip etsin. Kendimizi yok etmeyi, kendimizi hiç bilmemeyi ve görmemeyi Rabbim nasip etsin. Allah rızası için hastalarımıza şifa, ölmüşlerimize rahmet, derdi, sıkıntısı, darlığı olan insanlara da ferahlık vermesi niyetiyle hepiniz bizi dinleyen kardeşlerimize de dua edin inşallah. Allah rızası için El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina.